Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte renkli, neydi ismi kanka ya? <laughs> Neyse. Ee, bugün sizlerle birlikte ne? Evet arkadaşlar, renkli parkur gibi bir şey arkadaşlar. Ee, arkadaşlar o zaman başlayalım. Burada e, bize renkler söyleyecek ve biz onlara mesela kireç renkli, siyah söylüyor. Hadi kanka gel. Başlayalım. Sen de çabuk gel kanka. Kanka vakit yok. Kanka. Oh. Kanka nasıl düşmedin ya? Allah! Sen düşmedin ama ben düştüm. Kanka beni bekle. Beni beklesene. Bekle beni. Gel. Hop. Şuraya gidebiliriz. Mesela şuraya. Mesela şuraya. Kanka burada bekle. Hop. Ben şuraya çıktım. Hadi gelsene artık, gelmişsin. Bana bekle söylüyorum bir de. En yukarıya çıkmış, bana bekle söylüyor. Ne? Üf. Kanka ama renkler değişiyor. Nasıl seni bekleyeyim? Yani galiba ben kazanacağım. Kanka ama sen de düşmeseydin ben ne yapayım ya? Niye gitmiyordun ki kanka? Arkadaşlar ben galiba en öndeyim. Of kankacığım. Kankacığım nasıl bekleyeyim? Hadi geldin işte. Ne istiyorsun benden? Allah aşkına ne istiyorsun?
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz ablacığım. Üh, çabuk. Zıpla. Oh. Haydi burada bekleyelim. Nereye gidiyorsun Allah aşkına? Ya ben senden öne geçiyorum. Ya sen benden öne geçiyorsun. Ne çıktın kardeşim başıma ya? Allah aşkına. Yalancı. Ben senden büyüğüm bir kere. Dokuz. Yo, dokuz yaşındayım. Sekizden sonra dokuz gelmiyor mu? Sekiz yaşını sekiz yaşını bitirdim. Şimdi ben dokuz yaşındayım canım benim. E aynıyız. Evet. Magenta rengi. Ne oldu kardeşim? Sen bir bir birazcık ne olacak ki kardeşim? Allah aşkına ne olacak? Ama gıcık değilim ben ya, sensin gıcık. Ge- gelmiş bir de söylüyor gıcık. Ne olacak? Ne olsun? Kendisi gelmiş bir de bana söylüyor. Görmüyor mu orada mı? Mor rengi yok. Ya bir dakika, bir dakika, yere düşeceğim. Hayır. Öyle. <laughs> Ben kendim düşmedim canım. <clears throat> Sen benden birazcık aşağıdasın yani ne, ne bağırıyorsun?
Sen beni göremiyorsun çünkü çok blok var. Ben seni gördüm. <clears throat> Ay, doğru söylüyorum. Yalan niye söyleyeyim? Yalan niye söyleyeyim sana? Kübra iki bin on dört değil mi? Evet, bir tane rengi geri gittim, bekliyorum seni. Ay, bir tane yere gidip bekliyorum seni. Hadi arkadaşlar, burada bekliyorum onu. Of. Nedir bu çektiğim sen? Evet. Evet. Bekliyoruz seni arkadaşlarla beraber. İşte. Hani bizden öne çıkıyor, söylüyor ki beni bekle. Ge- Geri zekalı. Mal mal sensin, kolay gelsin. Annem baban terbiye versin, çok konuşma dayak yersin. Al. Laf attım sana. Gerisi sende, zekası bende. Geri diye bir şey yok. Sende de akıl yok. Ol. Geri zekalı, geri diye bir şey yok. Sende de akıl yok. Haydi ben bitirdim. Bay bay. Vallahi. Gel, beklemiyorum. <laughs> Hadi biz bitirdik arkadaşlar. Helal olsun bize. Tamam. Ya bu bitiren yerde bekliyorum işte. Ne beni de bekle söylüyor. Elmas yeterli değilmiş. Sende kaç elmas var? Sende kaç elmas var söylüyorum.
İşte geldin mi? Tuk. Çok da değil, birazcık. Zaten gelince para da topluyorum. <laughs> Para da toplayıp geliyorum. Çok da çabuk gelmeyeyim ki. Benim param çok olsun. Söylemem. Küs. Zaten dün de küstür. Ne kadar küserler ya insan. Niye söyleyeyim ki paramı sana? E sen de bana söylemiyorsun. Gizli işim. E ben de bin sekiz yüz altmış beş. Rahatladın mı? E ben de sen yalnız girdim artık, merhaba. Hop. Birazcık aşağıya mı düştün tatlım? Gel, burada bekliyorum seni. Gel ikimiz gidelim. <clears throat> Hop. altı bin dört yüz yetmiş altı. Geldim. Kankacığım, ben araba olarak bunu aldım. Bir dakika. Allah. Ben aşağıya düştüm. İyi. Hayır. <clears throat> Geliyorum kanka. Sen niye aşağıya düşüyorsun ya? Bir sabredemiyor mu orada bekleyip? Allah aşkına.
Ben de düşeyim. Yalancı. Arkandayım. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun bak. Bütün hepsini para toplamak için yapıyor. Hop hadi gidelim. He, gösterecektim değil mi? Bunu aldım. Şöyle gidiyorsun işte. Bir de bunu aldım. iki bin otuz. Yine bu aşağıya düşüyor Allah aşkına. Bütün hepsini para için yapıyor. Ben Hayır hayır, bitirelim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. <clears throat> Like atıp abone olup bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ve de bay bay. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ne kanka? Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda trenle en yukarıya çıkacağız kankamla beraber. Görüşürüz. Bay bay.